Ben hep bir kere soruyorum. Evet.
Ya anlat Mehmet abi de bula bir şey de. Burada ustaya dinlesene.
otuz santim de olsa ben inerim buradan aslında.
Ha? Dinle. Burada şoför var.
Zarar gelmez.
Abdurrahman Usta beş metre eniştesinin bahçesine sıkma. Düş, düşür araba. Sen alamayacak o.
Oraya bir araba da öyle çıktı ama.
Ha ben böyle İstanbul'dan cehenneme şahit. Bak İstanbul göbek nasıl üç güne sekiz kilo eridi abi buraya. Cöbeği ya. O arkadaş.
Anası. Daha da var ama fazlalık ya.
İşte cebi eridi.
Beş lira daha buraya kadar.
Evet Hacı Ali abi devam ediyor. Maşallah maşallah efendim.
Beş lira daha.
Oo Bahattin abi dün akşam az yorulmadı, bir de bu akşam da yoruluyor. Yorulsun bana bugün de ha, ne edelim. Aferin dayı oğlu. Geçen sene Hayrettin abi geldi.
Söyledi paçalar bile ıslandı.
Geçen sene Hayrettin abi çalıştırdık Sosya.
Ha, aynen öyle yeter.
Bugün Bahattin abi dayı oluyor, helal olsun be.
Ha bunu bir daha çekelim hadi. Dur.
Ustabaşı Mehmet abi.
Ha buraya Ali Rıza abi kürekten ha böyle çekinen aşağı doğru.
Şu anda abi Sosya çıkan virajı.
Şey, bakarak bakarak.
Betonlama işi son araba bitti efendim. Ekstradan bugün bir araba daha aldık.
Şena şena beton şey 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 gel beylan.
Hacı Ramazan abinin virajını aşağı döktük.
Ha böyle.
Gel beri, gel beri var he.
Burası abi. Oradan da aynı.
Yelberi yaptınız, niye yaptınız onu?
Efendim buradan böyle.
Kullanmak yok onu.
O Ali Demir'in bugün de yanına beterin doktor kardeşim ya. Öyle çalışıyor ki ya. Ey, ey, ha buraya ya.
Kalk buraya.
Ey arkadaş ya.
Aynen öyle değil. Onun yap.
Bravo Ali Bey. Alkış Üsteğmen'in babası be. Helal olsun be.
Yüzbaşıyı çalıştırıyorsun be.
Yüzbaşı çalışıyor. <laughs> Helal olsun efendim, helal olsun.
Çekelim abi. Lafın geli var.
Yolun en kötü yerini kurtarmış bulunmaktayız efendim.
Ah bir su olsa da içsek.
Aa, man, manda susandı manda.
Yavruya.
<laughs> Bahattin abi manda susandı manda. Tamam İslam'a daha sıkıcı konuş.
Bak sana yastık atmışım oraya, Galatasaraylı yastık.
Ee, Galatasaray konuşması etti, kapattı.